Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Gönüllerin Sultanı ünlü çiftimiz Özge ve Gökberk aşkları ve güzel süren beraberlikleriyle hayranlarını mutlu ediyorlar. Özge Yağız ve sevgilisi Gökberk Demirci birbirini çok sevdikleri gibi birbirine olan uyumu ile de herkes tarafından çok beğenilerek takip ediliyorlar. Güzel çiftimiz bildiğimiz gibi nişanlandılar. Yeni projeler içerisinde olan başarılı ikiliden yeni birlikte oynayacakları bir dizi bekliyoruz. Hayranları Özge ve Gökberk'i aynı dizide oynarlarsa çok mutlu olacaklar. Birbirini çok seven güzel ikili en güzel resimleri bizlerle paylaşarak hayranlarını mes etmeye devam ediyorlar. Her anını birlikte geçirmek isteyen Özge ve Gökberk birbirini çok seviyorlar. Bu güzel aşıkların aşklarından yeni gelişmeleri kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak takip etmeyi unutmayınız. Yeni bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.